Botulinum toksinini vücutta sadece estetik amaçlı yüzdeki mimik kaslarını bloke etmek ve kırışıklıkları azaltmak için değil, fonksiyonel olarak bir şeyler kazanabilmek için de yapabiliyoruz. Bu uygulamayla iş hayatında çok terleme nedeniyle özellikle kıyafeti kirlenen, ceketinin içi, gömleğinin koltuk altı bölgesi veya pantolonu ıslanacak kadar terlenen kişiler çok rahat edebiliyorlar. Koltuk altı bölgesi, ense bölgesi, kasık bölgesi, göbek altı pubis bölgesi bunlardan bazıları. Bazen de el ve ayak tabanı terlemeleri kişileri çok rahatsız edebiliyor. Çorabı ıslatacak kadar veya tokalaşmayı engelleyecek veya hastanın kendisini kötü hissetmesine neden olacak kadar çok terlemesi olan kişilerde de avuç içine ve ayak tabanına da yine botulinum toksin uygulamaları yapılabiliyor. Çok ağrılı olabilecek olan bölgelerde, yani avuç içi ve ayak tabanı gibi bazen e, nadiren dayanamayacak kişilerde hafif bir sedasyon altında da bunlar e, gerçekleştirilebiliyor. Anestezi hekiminin desteğini alarak. Çoğu zaman uzun süre lokal anestezi yapacak kremleri tutarak da el ve ayak bölgesinin uyuşması sağlandıktan sonra botulinum toksini uygulamaları yapılabilir. Bu yapıldıktan sonra genellikle on ila on dört gün sonra etkisi tam oturmuş oluyor ve çoğunlukla da e, ortalama üç ile altı ay arasında değişen bir süre terlemenin önüne geçilebiliyor. Tekrarlanabilen bir işlem. Sık tekrarlandığı zaman, yani altı ayda bir bir uygulama yapıldığı zaman üçüncü dördüncü uygulamadan sonra bu süre açılabiliyor. Yani altı ay değil mesela sekiz ayda bir uygulamaya geçilebiliyor. Genel olarak fonksiyonel kazanımı yüksek olan bir uygulama olarak tarif edebiliriz vücutta botulinum toksini kullanımını.